Erkeklerin ejekülasyon sırasında saniyede 1600 terabayt veri aktarımı. Gerçek mi? Herkese merhaba ve kosmosa hoş geldiniz. Şaka yapıyorum. Ama evet, bugün evrenin derinliklerine, insan vücudunun derinliklerine iniyoruz. Özellikle de erkeklerin ejekülasyon sırasında saniyede 1600 terabayt veri aktardığı iddiasını ele alacağız. Kulağa çılgınca geliyor, değil mi? Bu, tüm Netflix kütüphanesini bir saniyeden daha kısa sürede indirmek gibi bir şey. Peki, bu iddia ne kadar doğru? Bunu anlamak için DNA'nın veri miktarını, ejekülasyon sırasında gerçekleşen veri akışını ve elbette bu veri bombardımanına karşı koyan yumurta hücresinin güvenlik mekanizmasını inceleyeceğiz. Hazır olun, çünkü işler biraz biyolojik olacak. Öncelikle bilginin temel taşı olan DNA'dan başlayalım. DNA, tüm canlıların genetik kodunu taşıyan ve nesilden nesile aktarılan bir moleküldür. İnsan genomu yaklaşık 3 milyar baz çifti içeriyor ve her biri adenin, guanin, sitozin veya timin olmak üzere 4 harften birini temsil ediyor. Bu harfler genetik bilgiyi kodlayan temel yapı taşlarıdır. Bu 4 harf, yaşamın alfabesini oluşturuyor. Her bir kombinasyon, farklı bir genetik bilgi parçasını ifade ediyor. Şimdi, her baz çiftini 2 bit bilgi olarak düşünürsek, bir insan hücresindeki DNA'nın yaklaşık 750 megabayt veri depoladığını hesaplayabiliriz. Bu oldukça büyük bir veri miktarıdır. Bu ortalama bir MP3 çalarıyla aynı kapasite. Ancak bu veri miktarı, doğanın verimliliği sayesinde oldukça kompakt bir şekilde saklanır. Doğa akıllı bir mühendis. DNA'mız inanılmaz derecede verimli bir şekilde sıkıştırılmış. Bu sıkıştırma, genetik bilginin daha küçük bir alanda saklanmasını sağlar. Sıkıştırılmış DNA bilgisini hesaba kattığımızda, gerçekçi veri boyutu yaklaşık 75 megabayta düşüyor. Bu, verinin daha yönetilebilir hale gelmesini sağlar. Yine de etkileyici değil mi? Peki ya sperm hücresi? Her sperm hücresi, genetik bilginin sadece yarısını, yani haploid bir genomu taşır. Her sperm hücresi, genetik bilginin sadece yarısını, yani haploid bir genomu taşır. Bu, bir insanın genetik bilgisinin yarısını temsil eder. Bu da yaklaşık 37,5 megabayt veri anlamına geliyor. Bu küçük veri paketi, bir insanın tüm genetik bilgisini taşır. Küçük bir dosya gibi görünebilir, ancak bu 37,5 megabayt, bir insanı oluşturmak için gereken tüm talimatları içeriyor. Gözlerinizin renginden, boyunuza, hatta belirli hastalıklara yatkınlığınıza kadar her şey. Gözlerinizin renginden, boyunuza, hatta belirli hastalıklara yatkınlığınıza kadar her şey.
Bu bilgi, mikroskobik bir sperm hücresinde paketlenmiş halde bulunur. Bu bilgi paketinin tamamı, mikroskobik bir sperm hücresinde paketlenmiş halde bir yumurta hücresine ulaşmak ve yaşamın mucizesini başlatmak için inanılmaz bir yolculuğa çıkıyor. Bu yolculuk, yaşamın başlangıcını temsil eder. 37,5 megabayt, kulağa çok fazla gelmeyebilir. Ancak bir sonraki bölümde, milyonlarca sperm hücresinin bu veri paketlerini aynı anda taşıdığını düşündüğümüzde işlerin nasıl ilginçleştiğini göreceğiz. Bu, genetik bilginin aktarımındaki karmaşıklığı ve doğanın mühendislik harikasını gözler önüne seriyor. Şimdi, konunun daha hassas kısmına gelelim. Ejekülasyon. Bu süreç, insan üremesinin en kritik anlarından biridir ve biyolojik olarak oldukça karmaşıktır. Ortalama bir ejekülasyon sırasında yaklaşık 225 milyon sperm hücresi serbest kalır. Bu sayı, insan vücudunun ne kadar üretken ve verimli olduğunu gösterir. Her biri, az önce öğrendiğimiz gibi, yaklaşık 37,5 megabayt genetik bilgi taşıyor. Bu bilgi, insanın tüm genetik kodunu içerir ve nesiller boyunca aktarılır. Ve tüm bu olay, yaklaşık 5 saniye içinde gerçekleşiyor. Bu kadar kısa bir sürede bu kadar büyük bir veri aktarımı gerçekten inanılmaz. Şimdi biraz matematik yapalım ve bu veri akışının gerçekte ne kadar büyük olduğunu görelim. Bu hesaplamalar, biyolojik süreçlerin ne kadar karmaşık ve etkileyici olduğunu anlamamıza yardımcı olur. 225 milyon sperm hücresini 37,5 megabayt ile çarptığımızda inanılmaz bir rakam elde ediyoruz. 8 milyar 437 milyon 500 bin megabayt. Bu gerçekten de akıl almaz bir veri miktarı. Bu da 8437,5 terabayta denk geliyor. Evet, yanlış duymadınız. Terabayt. Bu kadar büyük bir veri miktarını hayal etmek bile zor. Şimdi bu veriyi 5 saniyeye böldüğümüzde, saniyede yaklaşık 1687,5 terabaytlık bir veri aktarım hızı elde ediyoruz. Bu hız, modern teknolojinin bile ulaşmakta zorlanacağı bir seviyedir. Yani, evet, ejekülasyon sırasında saniyede 1600 terabayt veri aktarıldığı iddiası matematiksel olarak doğru. Bu, biyolojik süreçlerin ne kadar etkileyici olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Bu gerçekten de akıl almaz bir veri yoğunluğu. İnsan vücudu, bu kadar büyük bir veri akışını yönetme yeteneğine sahip. Tüm internet trafiğinin bile bu kadar büyük bir veri akışıyla başa çıkabileceğini hayal etmek zor. Bu, doğanın ne kadar etkileyici ve karmaşık olduğunu gösteriyor. Ancak burada, doğanın kendi veri aktarım sisteminin ne kadar şaşırtıcı olduğunu görüyoruz. Bu süreçler, milyonlarca yıl süren evrimin bir sonucudur. Milyonlarca sperm, her biri değerli bir genetik yük taşıyarak, yaşamı sürdürme umuduyla inanılmaz bir hızla ilerliyor. Bu, yaşamın devamlılığı için kritik bir süreçtir.
Ancak bu veri selinin hedefi olan yumurta hücresini unutmayalım. Yumurta hücresi, bu büyük veri akışını yönetme yeteneğine sahiptir. Bu kadar büyük bir veri bombardımanı karşısında, yumurta hücresi nasıl hayatta kalıyor ve daha da önemlisi, nasıl sadece bir kazanana izin veriyor? Bu, biyolojinin en büyük sırlarından biridir. İşte burada, biyolojinin gerçek mucizesi devreye giriyor. Bu süreç, yaşamın devamlılığı için hayati öneme sahiptir ve doğanın ne kadar etkileyici olduğunu bir kez daha gösteriyor.
What are you, nuts?
Şimdi, hikayemizin son ve belki de en hayranlık uyandıran bölümüne geliyoruz. Yumurta hücresi. Bu küçük ama güçlü yapı, yaşamın başlangıcını temsil eder ve biyolojik bir kale gibi işlev görür. Bu küçük hücre, sadece bir veri deposu değil, aynı zamanda dünyanın en seçici ve etkili güvenlik sistemlerinden birine sahip. Yumurta hücresi, dışarıdan gelen tehditlere karşı kendini koruma konusunda inanılmaz bir yeteneğe sahiptir. Milyonlarca sperm hücresinin saldırısına uğrayan bir kale gibi, yumurta hücresi, genetik mirasını korumak ve sadece en uygun adayın içeri girmesine izin vermek için bir dizi karmaşık mekanizma kullanıyor. Bu mekanizmalar, yumurta hücresinin hayatta kalmasını ve doğru şekilde döllenmesini sağlar. Yumurta hücresini çevreleyen zona, pellucida adlı jelimsi bir tabaka, spermler için ilk engeldir. Bu tabaka, yumurta hücresinin dış dünyadan gelen tehditlere karşı ilk savunma hattıdır. Bu tabaka, sadece insan türüne ait spermlerin geçebileceği özel proteinler içerir. Bu proteinler, yumurta hücresinin sadece doğru türden spermle döllenmesini sağlar. Ancak bu sadece ilk savunma hattı. Yumurta hücresi, daha derinlerde daha fazla savunma mekanizmasına sahiptir. İçeri giren sperm hücreleri, daha sonra yumurta hücresinin plazma zarıyla karşılaşırlar. Bu zar, spermlerin içeri girmesini zorlaştıran ek bir bariyer oluşturur. Bu zar, döllenmeyi önlemek için hızla değişen bir elektrik yüküne sahiptir. Elektrik yükü, spermlerin yumurta hücresine girmesini engelleyen bir başka savunma mekanizmasıdır. Dahası, yumurta hücresi, kortikal reaksiyon adı verilen bir numara daha kullanır. Bu reaksiyon, yumurta hücresinin iç yapısını değiştirerek diğer spermlerin girişini engeller. Bir sperm hücresi plazma zarını geçmeyi başardığında, yumurta hücresi diğer spermlerin girişini engelleyen kimyasallar salgılar. Bu kimyasallar, yumurta hücresinin döllenme sürecini kontrol altında tutar. Bu reaksiyon o kadar hızlı ve etkilidir ki, kelimenin tam anlamıyla bir biyolojik patlama olarak tanımlanabilir. Yumurta hücresinin bu hızlı tepkisi, döllenme sürecinin güvenliğini sağlar. Sonuç olarak, milyonlarca sperm hücresinden sadece bir tanesi, bu zorlu engelleri aşarak yumurta hücresini döllemeyi başarır.
Bu süreç, yaşamın devamlılığı için kritik öneme sahiptir. Bu, şansın ötesinde bir olaydır ve aslında biyolojik seçilimin ve türümüzün devamlılığının temelini oluşturur. Yumurta hücresi, sadece en güçlü ve en uygun spermin içeri girmesine izin vererek genetik çeşitliliği ve sağlığı korur. Yumurta hücresi, sadece genetik bilgi taşımakla kalmaz, aynı zamanda bu bilginin doğru ve güvenli bir şekilde aktarılmasını da sağlar. Bu, yeni bir yaşamın başlangıcını oluşturur. Bu yüzden, bir dahaki sefere ejekülasyon sırasında ne kadar veri aktarıldığını düşündüğünüzde, sadece sayılara takılıp kalmayın. Bu süreç yaşamın karmaşıklığını ve zarafetini yansıtır. Yaşamın mucizesini, karmaşıklığını ve zarafetini takdir edin. Her bir hücre, yaşamın devamlılığı için hayati bir rol oynar. Ve elbette, bilimin her zaman yeni keşiflerle bizi şaşırtmaya devam ettiğini unutmayın. Bilim, yaşamın sırlarını çözmeye devam ederken, biz de bu mucizevi sürecin bir parçası olmanın tadını çıkaralım. İşte karşınızda, insan vücudunun derinliklerinden bir yolculuk ve inanılmaz bir veri aktarım hikayesi. Evet, erkeklerin ejekülasyon sırasında saniyede 1600 terabayt veri aktardığı iddiası doğru. Ancak bu sadece buzdağının görünen kısmı. Gerçek hikaye, DNA'nın inanılmaz bilgi yoğunluğunda, spermlerin amansız yolculuğunda ve yumurta hücresinin etkileyici savunma mekanizmalarında yatıyor. Bu, evrenin en büyük gizemlerinden birinin, yani yaşamın başlangıcının, veri depolama, aktarım ve güvenliğinin temel prensipleri üzerine kurulu olduğunu gösteriyor. Bir dahaki sefere bilgisayarınızdaki bir dosyayı açtığınızda veya internete bağlandığınızda, doğanın milyarlarca yıldır ustalaştığı bu inanılmaz süreçleri düşünün. Ve kim bilir, belki de bir gün kendi teknolojilerimizi geliştirmek için doğanın bu mükemmel tasarımından ilham alabiliriz. Sonuçta, evrenin en büyük harikaları genellikle en küçük ayrıntılarda gizlidir.